Yaşlanmam canım bu falan zannediyor.
Hep öyle olur
Dostlar, bakın. Dünyada eşi benzeri olmayan Kapadokya.
Ben bazen pazartesi günleri liseden dağılıyorduk, biliyor musun? O köylüler, o saç sakal birbirine karışmış. Yaşlı adam.
Toplam 12 kişi sabah 5'te başladık.
Elinde falaka, ben bir şeyler Pazar yerinde Yaşını yaşamışsın.
Bu güzelliklere doğru yürüyoruz.
Ne işin var?
Ne işin var? <laughs> Ne çabalayıp duruyorsun falan gibi aklımdan geçerdi.
Ama şimdi ben yaşıyorum ya.
Evet, şimdi
Ne işin var buralarda?
Gözün kapanmadan dünyanın işi bitmiyor.
Sağlıklı uzun ömür versin abi. Temenni yok.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Hayırlı ölüm versin.
Tabii, tabii.
Süründürmesin. Şimdi moda kalp krizi işte. Bizim belli yaşa gelmişler.
Kalın sağlıcakla güzel insanlar. Çavuşin peri bacaları.